Şey çeviriyor muymuş? Efendim. Merhabalar. Evet. Merak edilen Deutschland Almanya'nın kraliçesi Deniz Polat'la, hatta bundan bir yarım saat önce beni e, Roy aradı. Hala Deniz Polat'tan haber yok dedi. E, hemen şimdi efendim akabinde Deniz Polat hastanede olduğunu ve taburcu olup e, evine, sesim gidiyor mu gitmiyor mu bilmiyorum ki ya. Ha, evinde olduğunu, e, sağlığının yerinde olduğunu söyledi efendim. E tabii ki çok çok sevindik. Allah şifa versin dedik. E, ve kurban oldum Allah. Deniz Polat'ı iyiymiş efendim. Son dakika haberi Sibel Baysal'dan. Evet. Ben de nereye gidiyorum? Moralim bozuk. Instagram'a gidiyorum. Madilik yapmaya. Evet. Güneş olduğu için şöyle tutayım bari. Ha. Evet efendim, tekrar söylüyorum. Ondan sonra fazla konuşacak değilim. Ee, Almanya'da olan Deniz Polat hanımefendiden altı gündür haber alınamıyordu. Durumu kötüydü. E bizim dualarımızla e, şu an az önce beni aradı. Sibel'cim dedi, hastanedeydim. Çıktım ve şu anda evdeyim. Merak edilecek bir şey yok dedi. Tamam efendim. Ve bu arada da şunu da söyleyeyim. on sekiz elli beşte bine yaklaşırken tam bin oldu. O da gitti. Az önce. O vesikalık olur, olan resmim var ya, kulağımda paralı küpe var. O da gitti. Gitsin. Eğer bu da giderse daha da beni burada bulamayacaksınız. Bıktım usandım bu Instagram'dan. Vallahi billahi bıktım. Bu ne ya? Evet. Efendim. Deniz Polat iyi.
Hastaneden taburcu oldu ve şu anda evinde istirahatte. Görüşmek üzere efendim. Saygılarımla, sevgilerimle efendim.